Aracımız Golf sekiz Style paket. Bakın bir değil. İkinci kez kilitlediğimde kornalı bildirim. Aracın yerini bulmak için güzel bir özellik. Alarm da açtık. Kapı maymuncukla açılırsa ya da cam kırılıp kapı açılırsa korna dörtlerle uyarı verecek. Aracımı çalıştırıyorum. Ek kadranlar getirdik. Şurada bakın tur sayacı da var, kronometre diye. Diğer kadranları göstereyim size. Şöyle bakın gaz çubuğu vardı. Bu şekilde yine ekstra kadranımız var. Bakın gaza basınca burada görüyorsunuz. Diğer menüler var. Şöyle hatta sağ taraftan göstereyim size. Direksiyon açısı dediğimiz şu offroad menü gibi şeyler de geliyor. Hatta sol tarafta e, şuradan G ölçer dediğimiz ivme ölçer de geldi. Onun dışında araç çalışıyorken bakın kumandayı kullanabiliyorsunuz. Bu da yaz sıcaklarında güzel. Yaptırmak isteyen arkadaşlar Türkiye geneli yirmi ilde yardımcı oluruz.